Brother Game.
Bahattin Bayram oyuna başladı.
Ya brother.
Hayır amına. Şimdi.
Biraz farklı kanaldan bizim şeyi bulabildin mi hesabı? Ha? Onu bulamıyorum ama.
Siz bir arayın bana ben bir video çekeyim. Atacağım şimdi kanala.
Yo atacağım da ben şimdi kendi hesabımdan kanalın hesabını bulamıyorum ama. Çıkmıyor ama. Brother Game yaparsan çıkmaz tabii ama yani.
Ya amına kodum. Brother Game yazacaksın. Amına kodum kör cahili ya.
Ya yazdım ha. Ha. Bu benim kendi hesabım.
B ile, B ile G büyük.
İşte adam amına koyayım. Adama dersin B ile G'yi büyük yaz. Adam sikerim kanalını yani. Kanal çekiyorum ya.
Bu kod nereden gelecek bana amına koyayım ya? Ben bu hesaptan çıkamıyorum.
Brother Game.
Bu. Amına kodum şimdi ortalığın bak izle.
Kanal arama yapsın.
Bismillah. Ha amına kodumun çocuğu.
Abonelikler diyelim.
Gel gel. Senin ananı.
Abi de e-posta söyle peki. Bana öyle.
İlker İlker yazmış sana.
İlker
Baba bak.
1900
Anasını, anasını sikeyim buldum kanki.
Allah'ınız yok mu?
Geri görüntülenme almıyor, geri görüntülenme.
Güzel güzel.
Y
Gel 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 gel.
İlker kanalı iyi görüntülenme almıyor.
Amına kodumun piçi. Gel.
Acaba şeyden dolayı mesela durmadan izliyor, görüntüleme sayılıyor mu mesela? Girip girip çıkıyoruz ya.
Olabilir. Olabilir.
Buna durmadan izleyeyim bunu amına.
Ananı sikeyim <laughs> çok kötü oğlum çok kötü.
Aa ben abone oldum. Abone olun amına koyayım ya.
Tamam olacağım mı? Bekle.
Abone ol kanala yarrak.
Bomba yarrak. Bak. Amına kodumun.
Ananı sikeyim bir abone gelmiş.
Abi. Ama beraber oynayabiliyoruz mu?
Oynayabiliriz.
Ananı sikeyim ya.
Olmuyor.
Bilgisayarda oynar.
Sikerim o paranı.
Abi kod nereden geldi bana? Hesap değiştiriyorum. Hesabı değiştiriyorum.